Kürt ırkından olan kardeşim sakın ha bu Siyonizme, bu İngiliz'e, bu Amerikalıya, bunların tahriklerine aldanmasın. İşte tarih ortadadır. Bunu ilmi olarak incelediğimiz zaman onlar sadece bizim Kürt kökenli kardeşlerimizi kendi menfaatlerine alet etmek istemişlerdir. İnsan hakları, özgürlük, bunlara hizmet etmek lazımdır. Bunların hepsi vız gelmiştir. Bugün bu maksat için böyle kullanmıştır, yarın tersini kullanmıştır. Bunlara güvenilmez, bunlara aldanılmaz. Çok affınıza sığınarak söyleyeceğim, domuzdan post, gavurdan dost olmaz. Nitekim Cihan Harbi'nin arkasından da yine hep Ermeni, Kürt kökenli Ermenileri korumuşlardır. Müslüman oldukları için Kürt kökenli kardeşlerimizi ezmişlerdir. Bugün eğer onlar Kürt meselesiyle meşgul oluyorlarsa ki görüyoruz, bu sırf Türkiye'yi parçalamak için, Büyük İsrail'i kurmak içindir. Asla Müslüman insanlara en ufak bir insan hakkı vermek için değildir. Onlar Türkiye'yi parçalamak istiyor, Osmanlı'yı parçaladıkları gibi. Bugün de Türkiye'yi parçalamak istiyor, parçalayıncaya kadar da daha kolay sömüreyim diyor. Bunu ellerinde bir koz olarak kullanmak istiyorlar. Alet olarak kullanmak istiyorlar. Bunların bu davranışlarına hiç kimse aldanmamalıdır. Bu sebepten dolayıdır ki biz bu memleketin 60 milyon evladıyız. Her şeyden önce Müslümanız. Birbirimizin kardeşiyiz. Bugün yeryüzündeki bütün 1,5 milyar Müslüman bir araya toplanmalı. Bakınız bu Siyonistler kendi ülkelerini birleştiriyor. Birleşik Avrupa kuruyor. Bize gelince Osmanlı'yı parçaladı yetmiyor. Şimdi bir de Türkiye'yi parçalayacak. İşte çifte standart. Bunların hiçbirinde hak anlayışı yok. Bunlar sadece kendi planlarını yürütmek için bunları yapmaktadırlar. Size hiç sözü uzatmadan kendi ağızlarından ne yapmak istediklerini bir belgeyle arz edeyim. Ne yazık ki bizim Türkiye, sözde Türkiye'yi tanıtsın diye bu kabil insanlara büyük paralar ödüyor. Amerika'da lobi faaliyetini yapacakmış. Kim bu? Richard Perle. Buna çok büyük paralar ödeniyor, Türkiye'yi tanıtsın. Bu adamın kendisi bir Yahudi. 3 sene evvel buraya geldi. Özel münasebetlerle Türkiye'nin tanıtılması hizmetini kendi üzerine aldı. International Advisors Inc. şirketinin sahibidir. Bu şirkette Douglas Feith, Michelle Mobbs, Mark Foltman, Morris Ametay adlı bir takım Yahudiler, Siyonistler şirketin sahibidirler. Şimdi bu Morris Ametay, Türkiye'nin tanıtmasının büyük paralarla kendisine verilmiş olan bu Amerikan şirketinin asıl fikir babası olan bu zat, Amerika'da çıkan Washington Jewish Weekly'de aynen şunları yazıyor. Self-determinasyon. Kürtler hala bekliyor. Kürtlerin derdi bu Yahudi'ye kalmış. Hale bakın siz. Türkiye, İran, Irak ve Sovyetlere dağılmış olarak yaşayan Kürtler bağımsız devletlerini kurma imkanını bulamamışlar. Ancak farklı olan milli kimliklerine sıkı sıkıya sarılmaktadırlar. Kürtler kendilerine tahakküm etmek isteyenlerin acımasız baskılarına cesurca direnmekte, en yeni silahları kullanan güçlü ordulara karşı yiğitçe mücadele vermektedirler. Kürtlerin devlet olma iddiaları, Filistinlerin bu yoldaki iddialarının kıyasla çok daha güçlüdür. Ancak Kürtlerle kimse ilgilenmekte, Filistinliler ise bütün dünya ilgilenmektedir. Bu Yahudi bu sözleri niçin yazıyor? Kürtlere hizmet etmek için mi? El insaf. Bu adam sadece Müslümanı Müslümana kırdırmak için, sadece bize huzursuzluk çıkartmak istiyor. Bugün en ufak bir fırsat bulsalar hemen, hemen Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimizi de ezmek için ellerinden geleni yaparlar. Bak İzak Şamir ne diyor? Bu kendi topraklarında bağımsız olmak isteyen bir halkın sorunudur. Türkiye'deki Kürt meselesini böyle kışkırtmak istiyor. Kürt topraklarını işgal altında tutan ülkeler hiçbir söz dinlemediklerinden söz konusu hak amaçlarına ulaşamamaktadır. Şuna bakın siz. David Levy, İsrail Dışişleri Bakanı, ABD'nin Kürtlere yiyecek yardımı yapmasının Kürtlerin aç karnına değil tok karnına ölmelerine yarayacağını, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürtlere silah yardımı yapması gerektiğini söylüyor. İşte muhterem kardeşlerim, bütün bunların hepsi açıkça göstermektedir ki Türkiye'deki terörist olayların ve Güneydoğu'daki kardeşlerimizin huzursuz yapılmasının temeldeki sebebi dış güçlerdir, emperyalizmdir ve siyonizmdir. Bundan kimsenin zerre kadarcık şüphesi olmaz. Nitekim bu güçler Türkiye'yi parçalamak için hepimizin yaşı müsait. Bundan 20 sene evvel ne yaptılar? Komünistleri kışkırttılar. Onlara silah verdiler. O zaman hiç Kürt meselesi yoktu. Ama rejisör gene aynıydı. Film aynı, tiyatro aynı. Mesele bizim bölünmemiz.
Aslında bahaneler değişiyor, asıl gayeler ortada açık bir şekilde kalıyor. Bütün bu olaylar, şimdi komünizm çöktü, bizi parçalamak için başka bahane bulamıyor, gelmiş şimdi bu bahaneyi buluyor. Bunların hiçbirisine inanılmaz, bunların hiçbirisine aldanılmaz. Ne yazık ki bunların bu maksada ulaşmak için yaptıkları faaliyetlere de bizdeki yönetimler bilmeden yardımcı olup alet olmaktadırlar. Mesela bu Amerikalılar Kuzey Irak'ta bir kontrolsüz bölge meydana getiriyor bildiğimiz gibi. Bu bölgeyi meydana getiriyor ki Türkiye'deki insanları tahrik etsin, terörist olayları orada beslesin. Hepimiz gazetelerde okuduk, uçaklarla götürüyor, silah atıyor. Bunlar bu silahlarla, bu roket atar silahları nereden alıyor? Çoğu Amerikan silahları. Bu silahlarla işte İsrail'in de desteğiyle bu olaylar meydana getirilmek istenmektedir. Ne yazık ki buradaki çekiç güç aslında bu faaliyetleri korumak için yapılıyor. Bizim çekiç güce ne ihtiyacımız var? Ne ihtiyacımız var? Onlar bu maksat için getiriyorlar ve üzülerek görüyoruz ki bugünkü hükümette inancımıza göre konuyu yeterli şekilde inceleyemediği için yanlış bir karar almıştır. Bak işte bizzat APO kendisi söylüyor. Çekiç güç en çok bizim işimize yaradı. Kuzey Irak'a yerleşmemizi sağladı diyor. İşte gerçekler bunlardır.
Evet, 50.